Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün e, iOS'larda büyük bir sorun olan şu an e, ücretli uygulamaları ücretsiz indirmek için ve Vshare nasıl iner onu göstereceğim hepinize. Bunun için öncelikle yüzde yüz bilgisayarınız olması gerekiyor. Ardından Google'a giriyoruz. Evet, e, Google'umuza girdik. Google'a Vshare yazıyoruz. Bu dokuz, e, yani benim bildiğim kadar dokuz ile işte pardon yedi ile on arası oluyor. iOS yedi ile on. Buradan Download'a basıyoruz. Buradan çalışıyor diyor. üç dakika kırk altı saniye. Buradan iniyor. Benim var aslında ama yine de göstereyim size. Evet arkadaşlar, böyle iniyor. Her şeyin next deyin zaten. Ee, bilgisayarınızda değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz diyor. Siz evet deyin. Her şeye evet deyin. Ondan sonra e, o kendisi e, ana ma- masa üstüne getiriyor. Ardından e, U S B kablomuzla telefonumuzu bağlıyoruz veya tabletimizi. Evet. Evet diyoruz buna da. Açarken de böyle bir şey istiyor. Evet. Evet, şimdi takıyoruz. Evet, Trust diyor. Hemen oradan telefonumuzu alıyoruz. Güvene basıyoruz. Ardından kendisi e, şu an Apps. Evet, böyle geliyor hemen arkadaşlar. Şu an bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Hidden diyelim. Evet, install Vshare var. Evet, görüyorsunuz. Ona basıyoruz. Benim bir e, telefon otuz iki gigabayt olduğu için. Evet, hemen basıyoruz. Evet, şimdi telefonumuzu açalım. Evet, sağ üst köşede bir işaret çıktı, görüyorsunuz.
Evet, hala gelmedi. Bir daha basalım. Evet, şimdi telefonu kapatalım. Şimdi açalım. Evet, hala gelmedi. Evet, downloading diyor. Pardon, çok özür dilerim. Ee, çok uzun sürmez e, aslında. Şurada downloading yazıyor, görüyorsunuz. kırk beş e, kilobayt falan yazıyor. Evet, hemen yüklenecek birazdan. Evet, hemen geldi Vshare'ımız. Açıyoruz. Buradan oyun indirebiliyoruz. Bir de size e, G T A San Andreas falan e, indirmek isteyen arkadaşlarımız var. O nasıl iniyor diye söyleyeceğim. E, şimdi e, önce telefondan inince bu şu an indirilemedi diyor. E, download diyor. Pardon, özür dilerim. Evet, buradan G T A San yazıyoruz. Ya da G T A yazalım. Grand Theft Auto. Evet, buraya geldi arkadaşlar. Buradan Download'a basıyorsunuz, tamam mı? Hemen buradan bak, hemen aşağıya indi arkadaşlar. Buradan Downloading diyor. Bu bilgisayara indirecek. Yani bilgisayara indirecek derken bilgisayardan Vshare'a indirecek. Şurada da zaten Downloading diyor. Bu bitince bu tam bir buçuk G B'lık bir oyun. Evet, şu an bilgisayarda öyle gözüküyor. İndikten sonra yeniden telefon kabloyla bağlıyorsunuz. Ardından şuradan completed diyor. Evet, şu an Vshare'imiz indiği için az önce öyle gösteriliyor. Ee, buradan install'a basıyoruz. Oradan bir beş dakika, yani maksimum beş dakika içinde iniyor. Ee, videomu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın. Artı bir de e, e, şey Türkiye Gezgin diye bir kanalım var. Bu yanlış bir ad. Yani eğer sorun olursa yoruma yazın, ben cevaplarım hemen. Hepinize iyi günler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.